Dostlar, 25 Kasım 2023 arkadaşlar, toplam 5 tane aracı kurumun neler alıp neler sattıklarına hemen bakalım. İlk aracı kurumumuz Ziraat, küçük yatırımcının bol olduğu bir aracı kurum. En çok aldığı arkadaşlar Pahol, gördüğümüz kadarıyla halka arz arkadaşlar. Pahol biliyorsunuz ki halka arzda bugün Pahol -2 ile kapattı. Ve anladığımız kadarıyla küçük yatırımcı tekrar tavan olur diye bayağı bir almış gibi gözüküyor. Ortalama arkadaşlar maliyeti 1,86 olarak karşımıza çıkıyor. Ve arkasından baktığımız zaman Tera 65 milyon lira, Vakfa 64, Kontrolmatik 27 şeklinde sıralanıyor. Satış kısmına baktığımız zaman arkadaşlar Tehol'den 144 milyonluk satış yapmışlar. Peker'den de 138 milyonluk satış yapmışlar. Ziraat aracı kurumunu kullananlar. Peki Ziraat'tan sonra hemen baktığımız zaman Yapı Kredi en çok işlem hacmine sahip aracı kurumumuz arkadaşlar, 70 milyar TL'lik bugün işlem yaptı. En çok aldığı Ereğli, arkasından Aselsan, Pahol arkadaşlar en çok aldığı. Burada da Pahol Bozar diye millet almış gördüğümüz kadarıyla. Tera, Vakfa, Halkbank'ta en çok alınan hisseler karşıma çıkıyor ki Pahol'la Vakfa arkadaşlar halka arz, onu da söyleyelim. Satış hacmine baktığımız zaman en çok Türk Hava Yolları'nı satmış. Arkasından Koç Holding, Peker, Emlak Konut şeklinde sıralanıyor. Şöyle aşağı doğru kaydırdım arkadaşlar. Ve gelelim hemen arkadaşlar A1 Kapital'e. A1 Kapital de bugün net satışı en fazla olan arkadaşlar tabii ki aracı kurum olarak karşımızda. Lidya Holding olarak karşıma çıkıyor. 199 milyonluk net alış yapmış. Eciliş'ten 120 milyonluk, Esen'den 60 milyonluk, Ekogren'de 54 milyonluk alış yapmış. Net alış şeklinde. Satış kısmına baktığım zaman Destek Kredi Faktörü'nün 332 milyon, Tera'dan 248 milyon, Pahol'dan da 216 milyonluk net satış yapmış gözüküyor arkadaşlar. Evet, tabloyu şöyle aşağı doğru kaydıralım. Ve gelelim arkadaşlar iş yatırıma. İş yatırımda gördüğümüz kadarıyla en çok arkadaşlar Akbank almış gözüküyor. 492 milyon TL olarak. Arkasından Pahol, Aselsan, Tera, Tüpraş, Vakfa bunlar 100 milyon TL'nin üzerine net alış yaptığı hisseler iş yatırımın. Satış kısmına baktığımız zaman Koç Holding, İş CTR, Türk Hava Yolları, Ekogreen, Akanerji, Oyakçı, Froto, Emlak Konut ve Pegasus'ta sırasıyla en çok aldığı hisseler olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Hayırlısı bakalım, hep beraber göreceğiz nedir ne değildir diye. Evet arkadaşlar, onun dışında son olarak da Tera'ya bakalım. Tera'da ne gözüküyor? En çok aldığı 1.5 milyar TL arkadaşlar Peker Gayrimenkul 743 milyon lirayla Tehol, o arkasından 494 milyon liraya arkadaşlar Destek Kredi Factoring ve kendi hissesini almış Tera arkadaşlar 165 milyon lira olarak karşıma çıkıyor. Arkasından İzenerji, ERCB şeklinde sıralanıyor. Satış kısmına baktığımız zaman 50 milyonluk Akbank, Halk Bankası, 34 milyonluk Akbank, Aselsan şeklinde sıralanıyor. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Hep beraber bakalım neler yapacaklar yarın. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasın.